Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için 16-30 Kasım tarihlerine niyet alıyorum ve su falı bakmak istiyorum. Hepinize öncelikle çok teşekkür ediyorum destekleriniz için tek tek. Var olun, sağ olun sevgili dostlarım, eksik olmayın, iyi ki varsınız diyorum ve iyiler çıksın dileyerek inşallah falıma başlamak istiyorum. Şöyle Başak Burcu dostlarım için niyet alıyorum. Evet arkadaşlar, duygu durumunuzun sürekli değiştiğini görüyorum. Gün içerisinde bile yaşadığınız olaylardan dolayı çok etkileniyorsunuz. Bu ara çevresel durumlardan çok etkileniyorsunuz. İşinizde veya evinizde olan olaylardan. Bir takım konularda kırılgan olmuşsunuz sanki. Bir şeylere kırılmışsınız, alınmışsınız. Fark edilsin istiyorsunuz. Ama fark edilmiyor. Çevrenizdeki kişilerin bunu fark etmediğini görüyorum. Bu sizi daha çok üzüyor. Ama bir yere kadar bunun fark edilmesini beklersiniz. Bir yerden sonra da yüzünüzü çevirirsiniz. Açıkçası böyle olduğunu söyleyebilirim. Bu arada <clears throat> arkadaşlar böyle bir kağıt bükülmüş gibi gördüm. Yani birilerine kızıp bir şeylerden vazgeçebilirsiniz. Bununla ilgili çok dikkatli olmanızda fayda var. Çok ani kararlar vermeyin. Birdenbire bir şey yapmayın. Fevri bir karar almayın. Çok iyi olur sizin için. Bu kağıdı bükük görmem aslında bu sizin bir işten, yapmak istediğiniz bir şeyden vazgeçtiğinizi gösterir. Aniden bunu yaptığınızı gösterir. Aslında Başak Burcu asla fevri, sinirli bir burç değildir. Çok kolay sinirlenmez ama demek ki bir şeyler sizi zorluyor belli ki. Bir şeyler oluyor, birileri üzerinize geliyor. Öyle mi? O zaman ben de vazgeçiyorum diyebilirsiniz bir anda. Tabii ki şöyle de bir şey var. Sizin aslında yaptığınız şey kesinlikle o anda doğru bulduğunuz şeydir. Fakat biraz daha sabırlı olmakta fayda var diyorum sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, şimdi bir gözyaşı dökmüşsünüz sanki. Hala onun etkisinden kurtulamıyor gibisiniz. Bir vade önce, bir hafta önce veya bir ay önce yaşadığınız bir olayla ilgili o döktüğünüz gözyaşları devam ediyor. Sinirleriniz bozuk gibi, tahammülünüz sanki sınırlarınız aşılmış. Bir takım sınırları neden aştırdım bakın bazı insanlara. Aslında bir yerde de kendinize kızıyorsunuz. Ben müsaade ettim. O sınırları ben açtım o kişilere. Yani bunları konuşamazdı veya bunu yapamazdı. Buna ben müsaade ettim. Kendinize kızdığınızı görüyorum biraz da. Evet, o sınırları tekrar çizmekte fayda var diye düşünüyorsunuz. İyi de yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kısmetiniz var bu arada.
Kocaman bir balık bu toplu güzel bir paraya işaret eder. Aynı zamanda güzel bir iş de olabilir. Güzel bir iş olanağı da yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Tertemiz böyle birdenbire ortaya çıkabilir böyle bir fırsat. İnşallah hayırlı bir adım atabilirsiniz. Güzel bir kısmet olarak gördüm açıkçası. Evet, A harfli, L harfli. Geçmişte bıraktığınız A ve L harfli bir insan varsa sizi düşündüğünü görüyorum. Sizi düşünüyor ama cesareti yok, adım atamıyor, iletişime geçemiyor. Sizin şu an için nasıl bir durumda olduğunuzu bilmiyor. Bu anlamda biraz cesaretinin kırık olduğunu görüyorum. Ama düşünüyor mu? Evet, o enerjisi çok yükseliyor. Özellikle bu aralar. Onun aklına çok geliyorsunuz sevgili dostlarım. Evet, şimdi bir böyle eşyalar mı almayı düşünüyorsunuz evinize? Aldığınız bir şeyler, bir şeyleri düzenliyorsunuz, yeniliyorsunuz. Ev olabilir, iş yeri olabilir, bir takım yenilikler yapacaksınız. Parlatacaksınız. Başak Burcu zaten olduğu yeri parlatır, güzelleştirir, güzelliğine güzellik katar. Yine bu şekilde bir durum olacak hayatınızda. Bir şeyleri güzelleştireceksiniz ve faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi sanki böyle aynı durumun içerisinde dönüp duran bir insan var hanenizde. Ona kızgınsınız. Fakat konuşuyorsunuz da ama karşı tarafta pek bir şey anlamıyor. Pek bir şey, pek reaksiyon vermiyor bu duruma. Ya da bu bir arkadaşınız da olabilir, yakın çevrenizden birisi. Aynı şeyleri yapıyorsun. Aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar bekliyorsun. Diyorsunuz, şaşırıyorsunuz, uyarıyorsunuz ama bu kişi maalesef aynı şekilde devam edecek gibi görünüyor bir süre daha sevgili dostlarım. Belli ki sizin üzerinizde bir zararı var ama bu insanın. Bu zarardan aslında siz biraz da arınmak istiyorsunuz. Zaten birçok şey üstünüzde yük. Çok fazla sorumluluğunuz var. En azından böyle bazı şeyler fazla gerçekten onlardan arınmak istiyorsunuz arkadaşlar. Sırtınızdan bazı yüklerinizi artık atmak istiyorsunuz. Öyle ki bu yükler sizin önünüze bakmanızı da engelliyor. Bir şeyler yapmak, gelecekle ilgili hayaller kurmak, adım atmak istiyorsunuz. Ama o yüklerden fırsat bulamıyorsunuz. Bir de laflar, sözler, aile içerisinde özellikle akraba, aile içi veya yakın çevreden gereksiz yapılan eleştiriler. Bakın, hiç gereği yokken zaten sizin yaptığınız, zaten sizin aldığınız önlemler var. İşte sizin karşınıza geçip diyor ki işte şu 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 önlemi al. Zaten ben biliyorum, zaten o önlemi aldım. Veya bak sana şu iş şunu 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 getirir. Zaten ben biliyorum, bunu göze aldım. İnsanlara laf anlatmaktan usanmışsınız. Sürekli bir şeylere dahil olmak isteyen, karışmak isteyen insanlara karşı sabretmekten de yorulmuşsunuz doğrusu arkadaşlar.
İki kişinin ayrı yollara gitmek istediğini görüyorum. Siz kırgınsınız, bir de gurur meselesi yapmışsınız. Bakın en önemli şey bu. Bir konuyu gurur meselesi yapmışsınız ve sizin gurur meselesi yaptığınız bir konuda çok kolay dönüşünüz olmaz. Karşı taraf da sırtını dönmüş gidiyor da çok önemli değil. Giderse gitsin diyorsunuz. Çünkü sizin için gerçekten onurunuz, gururunuz her şeyden önce geliyor. Ve burada bu insanın dönüşü de olsa, gelişi de olsa şöyle görüyorum ki yeminleriniz var, sözleriniz var. Gelişi de dönüşü de olsa benim onunla artık hiçbir işim olmaz. Bu arkadaş, sevgili, iş ortağı, tanıdık, yakın çevre, her kimse. Ayrı yollar çiziyorsunuz. Fakat onun pişmanlığı olacak mı? Olacak. Dönüşü olacak mı? Evet. Ve siz dönecek misiniz? Hayır. Siz kararlılığınızı devam ettireceksiniz arkadaşlar. Bu arada sanki böyle bir şeye uzanmış, almak istiyorsunuz ama etrafınızdaki kişiler hani o güç onu yapamazsın, yani o kadarın da olmaz gibi konuşmalar veya tavırlar içerisinde görebilirsiniz. Başaracaksınız, biliyor musunuz? Bunun için bu ara biraz daha fazla çaba harcayacaksınız ve ilerleyen dönemlerde bir başarınız olacak. Başardım, kazandım deyip bir takım insanlara bunu göstereceksiniz. Yol düşünen arkadaşlarım var. Seyahat görünüyor. Yollar açık ve aydınlık. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor inşallah. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Bu arada hastalanan bir insanla ilgili çok dua edeceksiniz. Yakınlarınızdan birisi olduğunu düşünüyorum. İnşallah şifalanıyor Allah'ın izniyle arkadaşlar. Sizin desteğinize ihtiyaç duyan birisi sanki böyle omzunuzda ağlamak ister derler ya, böyle bir insan olacak. Biraz ona destek olacaksınız, yardımcı olacaksınız bu süreçte. Göz nazar var üzerinizde Başak Burcu arkadaşlarım. Gözler nazarlardan kurtulamıyor zaten Başaklar. Ve zaman zaman da ağırlık veriyor bu. Biraz diyorum ya, bu ara ilk başta da söyledim. Gün içinde ağlamaklı bile hissedebilirsiniz. Böyle duygusal geçişler yaşayabilirsiniz. Bu durum geçici tabii ki ama bol bol dua edin arkadaşlar. Bol bol dua okuyun. Daha iyi hissedeceğinizi düşünüyorum. Biraz dinlenmek de ihtiyacı duyuyorsunuz. Çok fazla yoğunluk var. Çok fazla çalışıyor olabilirsiniz. Koşuşturuyor olabilirsiniz. Çok emek veriyorsunuz. İmkan varsa dinleniyorsunuz inşallah biraz daha toparlamak adına.
Bir de sanki nasıl diyeyim ya, böyle bir mesaj yazıp yazıp silen birisi var. Göndereyim mi göndermeyeyim mi diye düşünüyor. Kararsız, çok kararsız. Ama o kararsızlıkta aslında her an o mesaj gelebilir. Yazıp yazıp siliyor, bilginiz olsun. Takipliyordur, görüyorsunuzdur, fark ediyorsunuzdur. Orada böyle bir şey var, bir kararsızlık var ama eninde sonunda o haber, o mesaj geliyor arkadaşlar, hayırlısıyla. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname. Bu arada arkadaşlar hepinize tek tek teşekkür ediyorum destekleriniz için. Hepinizi çok seviyorum. Var olun, sağ olun. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.